Arkadaşlar merhaba. Samimi ve tarafsız yorumlarımla inceleme yaptığım YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün bilgilendirici bir video olacak. Peki bu video içeriğimiz ne olacak? Bana sosyal medyadan e, gerek Facebook, Instagram ya da YouTube'dan yorum olarak sorduğunuz en çok sorulan soru olan hangi televizyonu almalıyım sorusuna bugün genel olarak bir açıklama getireceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar televizyon almadan önce sormanız gereken üç soru var. Önce hangi boyutta bir televizyon istiyorum? Ne kadar bütçem var? Ve kullanım amacım ne olacak? Eğer bu üç soruya kendi içeriğinizde bir cevap bulabilirseniz hangi markayı, nasıl bir televizyon alacağınız, işte hangi özelliklere ihtiyacım var gibi bunlar da kolaylık sağlayacak size. Öncelikle gelelim ilk söylediğimiz boyuta. Televizyondaki boyut aslında çok önemli. Özelliklerinden ziyade vesaireden dolayı daha çok boyut önemli. Bunun sebebi ne? Sizin aldığınız televizyon, örnek veriyorum oturma, yani oturarak izlediğinizde öncelikle zaten televizyon kesinlikle göz hizasında olmalı. Ne yukarıda ne aşağıda. Tamamen göz hizasında olması lazım televizyonlarınızın. Ve arasındaki mesafede sizin en doğal izleme açınıza sahip olması lazım. Yani sizin baktığınız çerçeveyi net bir şekilde dolduruyor olması lazım. Yani gözünüzle ekranı takip etmeyeceksiniz. Bir sağa bir sola değil. Bu göz yorgunluğuna da sebep oluyor. Peki teknik olarak ne fark oluyor? Televizyonlarda büyüklük arttıkça görüntünün dağılması kaçınılmaz oluyor. Görüntü dağılınca da siz bu sefer ekranı daha bulanıkmış gibi görüyorsunuz. Ya da örnek veriyorum çözünürlük daha düşük gibi görüyorsunuz. Örnek veriyorum siz dört K bir televizyonda Full H D bir görüntü izliyorsunuz. Ve örnek veriyorum izleme mesafeniz bir buçuk metre. bir buçuk metreden elli beş inç T V izlediğinizde görüntü size çok dağınık gelecektir. Çünkü çok yakından baktığınız için. Full H D zaten öyle ahım şahım çok yüksek bir çözünürlüğe sahip bir e, görüntü değil. Bunun da sebebi inç başına düşen piksel sayısından. Örnek veriyorum P P I değeri olarak da adlandırılabiliyor ya da e, P P I santim olarak adlandırılabiliyor. İnç olarak örnek verirsek mesela elli beş inç bir televizyon aldığınızda elli beş inç televizyonda seksen P P I bulunur. Peki bu P P I nedir? İnç başına düşen piksel sayısıdır. Doğal olarak bunun fazla olması görüntüdeki netliği arttırır. Santim olarak söylemek gerekirse de piksel santim başına elli beş inçlerde otuz bir piksele düşüyor. Bunu da daha iyi anlatabilmek için ekrana bir görsel getireceğim. E, mantalitesini biraz anlatmak istiyorum. Yani örnek veriyorum bir fotoğraf düşünün. Bu fotoğrafta e, seksen piksel var.
Ya da örnek veriyorum elli piksel var. Doğal olarak seksen piksel olan da renkler ve görüntü daha net olacak. Çünkü daha fazla. Diğerinde ise elli piksele sıkıştırılmış bir görüntü olacak. Daha büyük televizyon alırsanız mesela bir buçuk metrede elli beş inç aldınız. P P I değeri e, diğer modellere göre yüksek ya da düşük olacağına göre örnek veriyorum biraz daha net gördünüz. Ama bir buçuk metre diyelim ki altmış beş inç almak istediniz. altmış beş inçte ise P P I değeri e, ya da e, P P I santim değerini vermek gerekirse P P I başına altmış sekiz, santim başına yirmi altı P P I düşüyor. Bakın elli beş ile arasında çok fark. Birinde seksen dedik, birinde altmış sekiz dedik. Birinde otuz bir dedik, birinde yirmi altı dedik. Doğal olarak piksel sayısı düştüğü için siz yakından baktığınızda da o piksel farklılıklarını rahat bir şekilde görebileceksiniz. Bu da ne yapacak? Görüntünün dağınık gibi gözükmesine ya da çözünürlüğün düşük olmasına size hissettirecek. O yüzden kesinlikle doğru mesafeye doğru ölçü almanız gerekli. Gelelim şimdi ikinci bütçe kısmına. Bütçede de her zaman yapılan analizlerde, raporlarda, anketlerde belirlenilen bütçenin genellikle bin lira asılabildiği tespit edildi. Yani siz diyelim ki beş bin altı bin T L arası fiyat biçiyorsanız genellikle yedi bin liraya kadar çıkabiliyor olabiliyorsunuz. Ya da örnek veriyorum bin lira iki bin liralık bir televizyon bakıyorsunuz, üç bin liraya kadar çıkabiliyor oluyorsunuz. Bunların örneklerini e, mağazacılık yaptığım dönemlerde de çok yaşadım. Örnek veriyorum e, beş bin lira diye gelip altı bin liralık yedi bin liralık televizyon alan müşterilerim de oldu. Ya da örnek veriyorum normal e, Full H D televizyon isteyip dört K'ya çıkan ya da dört K isteyip tam tersi Full H D'ye düşen müşterilerimiz oldu. Bunların hepsini deneyimlediğim için sizlere rahat bir şekilde anlatabiliyorum. Fiyatınızı belirlediniz. Örnek veriyorum üç bin ila dört bin T L arası kırk üç inç bir televizyon alacaksınız. Bunda da benim kendi şahsi fikrim her zaman, çünkü parayı kolay kolay kazanmıyoruz. Verdiğimiz paranın en iyisini almak isteriz. Tüm markalarda ben mesela marka kısıtlama yapmayı çok sevmem. Paramın alabileceği en iyisini almaya çalışırım. Kafanızda belirlediğiniz belki belli markalar olabilir. Ama e, markadan ziyade kimin daha iyi üretici olduğu, e, yan sanayiyi alıp almadığı vesaire, bunları da göz önüne bulundursanız daha kolay olacaktır. Zaten e, dünya çapında dört beş marka var üretim yapan ve kaliteli üretim yapabilen. Örnek veriyorum işte Sony, e, Philips, L G, Samsung, bunlar mesela kendileri üretebiliyor ya da e, ortaklıkları var diğer markalarla şeklinde.
Bunlar da zaten kolay kolay bir sorun yaşamazsınız. X markalarda, bu saydığım markalarda dört bin civarında size en çok özelliği sunan hangisi ise onu tercih etmek biraz doğru olabilir. Birbirine eşdeğer. Tabii ki içerisinizde bir marka sevinci olabilir. Ya da örnek vereyim, sevmediğiniz, işte daha önce aldığınız, bir ton problem yaşadığınız markadan e, tiksinmiş olabilirsiniz. Onu tercih etmeyebilirsiniz. Bunlar tamamen e, sizin tercihiniz. Çünkü zevkler ve renkler tartışılmaz. Ben paramın alabileceği en iyisini almak isterim. X bir marka, örnek veriyorum, Full H D, üç bin liralık cihaz Full H D ama X bir markadaki üç bin lira dört K T V satabiliyor. Ama şimdi şu paramızın en iyi alımı, alım, paramızın en iyi alabileceği şeyi almaktan kastım da gidip tabii ki e, bilmediğimiz ya da kalitesi çok düşük olan bir şeyi de almak değil. Tabii bunlarla da doğru orantılı üçüncü seçenek olan ben ne amaçla alacağım? Amacınızı belirlerseniz zaten bütçenizdeki televizyonu da bulmak çok daha kolay olabilir. Ben televizyonu bir monitör, yani monitörden kastım oyun oynayacağım, işte oyun konsolları bağlayacağım, bilgisayar bağlayacağım ya da çok yüksek çözünürlüklü tüm kodekleri kullanan e, Blu-ray filmler mi izleyeceğim, dört K filmler mi izleyeceğim, normal ulusal yayın mı izleyeceğim, yoksa dört K içerik sunan e, platformlara üyeyim, bunları mı izleyeceğim şeklinde sorularınıza yanıt verebilirseniz televizyon seçiminizin en büyük kolaylığını sağlayan etkenlerden biri bu olacaktır sizin için. Çünkü e, biz toplum olarak her şeyin en iyi almasını seven insanlarız. Ama aldığımız teknolojinin birçok şeyini kullanmayız. Birçok kişinin içinde elinde görüyorsunuz işte on bin liralık, on beş bin liralık işte telefonları var. Ya da kalkıp on beş bin lira, yirmi bin lira televizyon alıyorlar ama televizyonların hiçbir özelliğini kullanmıyorlar. Ben tamamen israfa karşıyım. Yani kullanmayacağım özelliği kesinlikle almak istemem. Eğer oyun oynayacaksanız, profesyonel bir oyun oynayacaksanız, dediğim gibi konsol bağlayacaksanız H D M I'nizin kalitesi önemli, kablosu önemli ve televizyonun desteklediği H D M I sürümü önemli. H D M I iki bir olması gerekli. Hertzinin yüksek olması gerekli. Çünkü oyunlardaki F P S değerleri gayet yüksek olabiliyor ve bunu da destekleyebilmesi için cihazınızın da hertzinin yüksek olması lazım. Tabii F P S değeri de doğru orantılı destekli olması gerekli. Şu an mesela markaların çoğu oyuncu televizyonlarına doğru yatırım yapmaya başlıyor. İşte kimisi A M D ile, kimisi Nvidia ile anlaşıp yazılımlarını kullanıp oyunlarınızın en iyi performansla oynamanızı sağlamanız için elinden gelenleri yapıyorlar. Input lag değerlerini düşürmeye çalışıyorlar. Televizyonlarda artık zaten yapay zekalarda olduğu için senkronlu bir şekilde otomatikman çalışmaya çalışıyorlar. Ona göre e, oyuncuysanız ona göre bir televizyon seçmeniz lazım. Hertz'in yüksek olması lazım. H D M I bağlantıların yüksek olması lazım.
E, tabi görüntü panel de yine önemli. Çünkü oyun oynayacağınız için hızlı sahneleri ve renk geçişlerini düzgün gösterebilecek panel tercih etmelisiniz. Bunlar da işte çoğu markalara göre değişiyor. Ee, I P S panel işte NanoCell olabilir. Ee, O L E D zaten olur. İşte, e, Sony'de Triluminos ekran olabilir. Samsung'da, e, Quantum olabilir. Gibi gibi çeşitler mevcut. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Ona göre daha iyi performans alırsınız televizyonunuzdan ve memnun kalırsınız. Peki ben film izleyeceğim. Ne almalıyım? Harici film bağlayıp ya da dediğim gibi dört K destekleyen platformlardan izleyecekseniz ve gerçekten kaliteli izlemek istiyorum, ben alacağım televizyonda neye dikkat etmeliyim diyorsanız, tüm formatları ve kodekleri kullanacaksanız işte Dolby Vision'ın olması gerekli. Ee, D T S'in, Dolby Atmos'un ses kalitelerinin de iyi olması için bunları dikkat etmeniz lazım. Filmlerde her olayı bir yere kadar önemli. Normalde elli hertz gayet yeterli olabiliyor. Ama yüz hertz bu işin, e, nasıl söyleyeyim, pastanın üstüne sıkılan krem şantisi gibi diyebilirim. Bir tatlılık katacaktır tabii ki de. Bir de film izleyeceğiniz zaman filmlerde en çok zaten görüntüye de dikkat edilen karanlık sahnelerdeki ışıklandırmaların, ışıklandırmadan kastım da ışık sızmaları. Eğer film izleyecekseniz benim tercihim, yani size tavsiyem Direct L E D bir televizyon almanız. Direct L E D'lerde çünkü ışık sızması olmuyor. Şu an birçok marka uygun fiyatlı televizyon üretebilmek için H L E D kullanıyor. Ya da işte panellerin kalitesini biraz daha düşük kullanıyor. H L E D kenardan aydınlatma olduğu için televizyonda ışık sızmaları yapabiliyor. Bu da siz film izlerken karanlık bir sahnelerde dikkatinizi dağıtıyor ve hoş bir görüntü olmuyor. Direct L E D'de ışık sızması olmuyor. Fakat onda da nadiren bulutlanmalar oluyor. Direct L E D'de tamamen kusursuz bir teknolojisi değil çünkü. Ekranda işte sağ sol köşelerde hafiften böyle bir bulutlandırma görebiliyorsunuz. Tabii ki O L E D ya da Samsung'un işte kuantum teknolojileri, bunlar görüntüdeki şu an en iyi performansı veren teknolojiler. Ama tabii bunların da birbirlerine göre eksi yanları var. O L E D'lerde mesela hafif böyle logo yanıkları yapmaya başlıyor zamanla. Gerçi bunun önüne geçebilmek için kendisi bir yazılımlar geliştiriyor. Piksel bakımı şeklinde bir yazılım geliştirdiğini söylüyor. Fakat kullanıcıların geri bildirimlerine baktığımızda kimisi çok memnun, hiçbir logo yanığı yok. Günde yedi sekiz saat kullandığı halde hiçbir logo yanının olmadığı. Kimisinde de aynı şekilde logo yanığı olduğu, aldığım iki ay sonra oldu. Bu biraz şans mı diyeyim? Gerçi şans da denilemez. O kadar para verip aldığımız bir şeyi de kesinlikle olmasını istemeyiz.
Samsung'daki de Quantum'da gayet parlak, güçlü renklere sahip, canlı diyeyim. Ama ondaki de bana biraz daha yapay geliyor açıkçası. Çünkü ekstra renkleri arttırdığı için tercih meselesi bu tabii ki de. Quantum panelleri de Q serilerinde tercih edebilirsiniz. Eğer film izleyeceksiniz. Sony'de de film için Triluminos ekranları tercih etmelisiniz. Onlarda da çünkü Sony her zaman detaya önem veren bir marka olduğu için biraz daha sarımtırak diyebilirim. Çünkü en iyi detayı sunan e, renk gamı sarıdır arkadaşlar. Sarımtıraktır biraz onda böyle hafif beyazlar ama tüm detayları net bir şekilde görebilirsiniz. Bu üç markada, hatta dört markada aynı e, gece portre resmini koyduğunuzda, detaylara dikkat ettiğinizde Sony her zaman bir adım önde oluyor. Bir de tabii ki içerik, yani internet içeriği önemli. Ben uygulama kullanacağım, web tarayıcısından izleyeceğim ya da harici cihazın üzerindeki yüklü uygulamalardan kullanacağım derseniz buralarda çok kısıtlama oluyor. Eğer web tarayıcısı üzerinden kullanacaksanız kesinlikle web tarayıcısında sıkıntı yaratmayan markalara yönelmeniz lazım. Mesela L G web tarayıcısı üzerinden izlenildiğinde belli bir zamandan sonra flash bellek hatası verebiliyor. Zamanla televizyonunuza format atıp ya da web tarayıcısını, çerezlerini vesaire silmeniz gerekli. Yani hep bir işlem yapmanız gerekiyor. Ama içerisindeki yüklü uygulamaları kullandığınızda hiçbir problem yok. Web tarayıcısı üzerinden herhangi bir şey izlemek istiyorsanız şu an kullanılan Android T V'ler biraz daha mantıklı olabiliyor. Android olduğu için herhangi bir harici tarayıcıda indirebildiğiniz için ya da yükleyebildiğiniz için onlarda web üzerinden bir şey izlemek daha kolay oluyor. Ve ara bellek hatasıyla, işte flash bellek hatasıyla karşılaşmazsınız. Eğer web üzerinden izleyecekseniz Android T V'lere biraz daha yönelebilirsiniz. Samsung'da mesela onlarda da güzel. Web tarayıcıları üzerinden film vesaire izleyebiliyorsunuz ama onlardaki sıkıntı da şu: tamamen Türkçe destekli bir klavyeleri yok. O biraz kullanımı zor oluyor. İşte harfin üzerinden basılı tutuyorsunuz, Türkçe karakter çıkıyor şeklinde. Samsung'da bu yönden biraz sıkıntı çekebilirsiniz ama online izlemelerde de Samsung'da bir problem yok. Benim televizyonumun hızlı olsun derseniz televizyonda dikkat etmeniz gerekenler işlemciler. Burada önemli bir nokta, eğer Android T V alacaksanız Android T V'lerde dikkat etmeniz gereken e, işlemcinin hızı, RAM'i, sonuçta telefonlarımızdan da zaten biliyoruz. Ve eğer Android televizyon üzerinden oyunlar oynayacaksanız tabii ki de desteklediği ekranı, ekran kartına bakacaksınız. Android T V'lerde minimum bir buçuk gigabayt ve üzeri tavsiye ediyorum. Çünkü Android çok çabuk yorulan bir işletim sistemi olduğu için zamanla kasmalar, donmalar ve yavaşlama yapacak.
Ben hızlı kullanayım, kullanışlılığı basit olsun derseniz bu yönden L G biraz daha ön plana çıkıyor. Çünkü akıllı kumandası var. Bu akıllı kumandası tamamen Türkçe destekli ve televizyonun kendisi de tamamen Türkçe destekli olduğu için, AirRemote özelliği olduğu için de kullanım basitliği yönünden bir tık öne geçiyor diyebilirim. Ve Linux tabanı üzerinde kurulu WebOS işletim sistemi olduğu için de gayet hızlı tepkime süreleri var. Kullanış açısından da büyük bir artı sağlıyor. Bana sorulan bu soruya genel olarak sizlere cevap verebilmişimdir. Daha teknik detay anlatmak isterdim ama videoyu daha fazla sıkıcı ve boğucu bir hale getirmemek için mümkün olduğu kadar basit tutmak istedim. Ama daha teknik bilgiler, detaylar almak isterseniz tabii ki de bana özelden ulaşabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Gerek işte sosyal medyalar üzerinden, gerek YouTube üzerinden, gerek mail olarak bana ulaşabilirsiniz. Bunlardan size daha teknik detay konuda da yardımcı olurum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Başka bir video incelelerimde, tanıtımlarda, bilgilendirici videolarda görüşmek üzere diliyorum. Ve arkadaşlar sağlıcakla kalın.